Ya aslında çok matrak bir şey tabii bunu dinlerken.
Evet.
Ya insanın duruşu, gülüşü, konuşması vesairesi bir kültürdür. O yani içsel bir şeydir. O kültürü olduğu için öyle davranırsın.
Evet.
Saçın, başın, gözlüğün, tercihin. Bu dışarıdan birisinin enjek... Ya enteresan bir şey söylüyoruz. Ben de şaşırarak dinliyorum ya.
Ama hocam işte sizin gibi insanlar o, o portrenin arkasına bakıyorlar ne yazık ki.
Ya yani mesela o işte şunu şunu bunu bunu vesaire, o aslında oradaki resimlerden ortaya çıkarak olacak bir şey değil. O sevki
Hayır ama şöyle bir şey, o insana ben son derece saygı duyuyorum. Ben kendimde de ben saçıma özen gösteriyorum, giyinmeme özen gösteriyorum, onun için <laughs> para
hayır hayır ben
Yok,
harcıyorum.
hayır ama kendi
hocanın söylemek
Ay şöyle bir şey.
kendi kendi alışkanlıklarına ha ya o doğal bir
istediği şey aslında çok şekilciyiz aslında. Çok şekilcilik, içsellik değil şekilcilik var yani toplumda. Hani biri olma,
Ha o olabilir, o
ha kendi kimliğine
ondan bahsediyor.
olabilir.
Ha.
Ben onu şöyle bağlama, yani bağlıyorum kendi kafamda.
yönelik kendi kimliği ha.
Hani insan özenli oldukça sadece kendine özen değil, çevresine de özenli olur.
Farklı bir şey.
Ee, ailesine de özenli, öyle bir
Hayır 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 ona ona
Yok, hayır,
şimdi de
hayır hayır onunla
hayır.
gibi yorumladım.
ilgili bir şey söylemiyorum. Yani bir kendinden yaratmak yerine yaratılmış bir şeyi kendine
Yok. Biri olmak istemek
Hı hı.
e, yakıştırılmasına ilgili bir şey söylüyorum.
diyor. Bunu neye bağlıyorsun mesela? Biri değiliz de biri olmak istiyoruz. Saçımız işte Gülben Ergen gibi olsun, işte buralarım Ajda Pekkan gibi de olsun gibi böyle, ya da işte Ebru Şallı kadar zayıf olayım.
Ha.
Bir mahalle kızı da bunu istiyor mesela.
Yani kendi içinden bir güzellik çıkarmak yerine mevcut bir resimden kendine güzellik edinme bana garip geliyor.
Yerine pay çıkar.
Şimdi şöyle bir şey, öncelikli olarak ben hastalarımı düşündüm siz bunu söylerken. Gerçekten de ihtiyacı olanlar geliyor. yüzde on ihtiyacı olmayanlar geliyor. Ve o yüzde onluk kısma ben gerçekten müdahalede bulunmuyorum.
Hmm.
Hmm.
Ama gelen hastaların yüzde doksanı gerçekten de ihtiyacı var.
Hmm. Anladım.
Mine kaybı var, şekil kaybı var, diş
Bir
Onlar önemli.
problemi var yani.
operasyon olarak. Hmm.
Ha, geri kalan o yüzde onu da bence boşluktan <laughs> ve daha da ne yapabilirim diye <laughs> öyle bir şeyle bence zaman harcamak ya da doldurmak gibi düşünebiliriz.
Hmm. Ailemiz solcu anladığım kadarıyla.
Evet.
<laughs>
Nereden anladınız?
<laughs> Öyleydi.
Çünkü isim Emek.
<laughs> Öyleydi.
E, Emek. Aslında çok nadir bir isim değil mi Emek? Var mı?
Emek çok yok.
He.
Emek çok yok. Ama ben memnunum.
Zaten
Biraz tabii zorlasa da, çünkü insanlar isimlerine çekerlermiş. O yüzden ben de her şey için emek harcamak zorunda kalmışım.
e, ama orada bir e, bir şey, bir e,
Bu çalışmalar yapılırken animasyon kullanılıyormuş galiba.
Animasyon derken bizim her hastaya, benim özel bir programım var. Bunu, bunu satın aldık, biz yapmadık.
Nedir o? Hı hı.
Ee, en son gittiğim kongreden almıştım. Tedavilerle ilgili böyle tüm aşaması ve incelikleriyle ilgili başlangıç, sonuç, olabilecek komplikasyon, yapması gerekenlerle ilgili animasyonlarımız var. Orada şeyde, televizyon ekranında, her koltukta olan bilgisayar ekranında hasta kanal tedavisi mi yaptıracak, neden ağrı oluşuyor, nasıl oluşuyor, onunla ilgili neler yapılacak, bütün tedavi prosesini yaklaşık iki dakikalık bir sürede görebiliyor.
Hmm.
Yani bilerek tedavi oluyor.
hmm.
Bunun gibi bir şey.
Her şeyi görüyor.
Aa, müthiş, bilinçlendiriyor yani.
Evet.
Çok hoş.
Evet.
Peki bu bir İtalya'da tahtadan kemik yaptılar. Yani ileri, çok hızlı ilerleyen bir teknoloji, diş teknolojisi herhalde değil mi?
Tıp, tıp çok hızlı ilerliyor.
Yani diş de onun
Diş de onun içinde tabii ki.
herhalde bu diş içinde bütün diğerleri olduğu gibi diş içinde müthiş bir e, oluşturacak.
İlerleme var. Evet.
Yani tahtadan kemik yapmak müthiş bir şey ya İtalya'da A B bir projesi olarak olağanüstü bir şey.
Çok etkileyici.
Yani aslında şu bizim kullandığımız kemik greftleri var.
Hı.
Ee, kemik olmayan yerde biz o kemik greftlerini böyle toz halindedir onlar, koyuyoruz. Üzerine de diş etiyle kemik arasındaki birleşimi sağlayan membran, bildiğiniz kağıt gibi bir şeydir. Onu koyuyoruz. Orada yeniden kemik oluşturuyoruz. Aslında onlar gerçek kemik değildir.
Hı.
Bildiğiniz sentetik. Kemiğin çünkü iskeletsel yapısını, çatısını kuruyor ve kendi insan dokusu, kemik dokusu onun içine ilerleyerek onu canlı hale getiriyor.
Aa, müthiş.
Aslında yani biz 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 mucizeyiz.
Ha, biz bunu zaten... Ha. E peki insanın iyi bakılmış bir dişin doğal ömrü nedir?
<laughs> Ömür boyu gider.
Ömür boyu da yani yirmi beş sene ise ömrü.
Kime? <laughs>
<laughs> Hayır, ömür boyu. <laughs> Ya ömür <laughs> sabit bir ömür yok ki, insana göre değişiyor. Yani nihai doğal ömrü dediğim o.
Yani düzgün. Eğer düzgün bakım olduğu sürece, düzgün fırçalama olduğu sürece, yılda bir kere diş doktoruna gidip detaylı kontrolünü yaptırdığı sürece ömür boyu, yani yaşadığı sürece <laughs> kullanabilir.
Nedir o düzgün bakım? Mesela sağlıklı bir dişimiz olması için günde iki kere mi fırçalamamız gerekiyor hocam?
Şimdi şunu söylemek istiyorum ve çok iyi dişlerini fırçaladığını, baktığını söyleyen kişiler bile hani yüz kişi ise gerçekten ellisi onu yapabiliyor. Diğer ellisi çok iyi temizlediğini düşündüğü halde temizleyemiyor.
Hı.
Ee, bunu ben yine hastalarımda görüyorum ve onlara söylediğim şey, fırçayı elinize alın ve fırçalayın.
Hı hı.
İlla ki tek diş tek diş gidin. Kesinlikle böyle sert hareket değil.
Ha.
Tek diş ve aynada kontrol edin. Çünkü ben de biliyorum ki seyahate gideyim ya da çok yoğun olayım, uyduruktan fırçalayayım. Üçüncü günün sonunda diş etlerimde şişme ve plak
Ya.
O uydu, o uyduruktan bir şey
birikimi görüyorum.
Tabii canım,
oluyor.
Kesinlikle.
alışkanlık.
otuz iki tane özen gösterecek.
Yani tek tek gidecek.
Tabii.
Bunu yapamıyorsanız otomatik fırçalar var. Tek tek o
Ha.
Onlar çok iyi.
şekilde gidebilirsiniz. Ve diş ipi kullanma alışkanlığı, arayüzü temizleyen tek şey diş ipidir.
Bir de
Dişlerinizi çok iyi temizleyin. Diş ipiyle araya girin. Bir de gargara yapın üstüne. Sonra diş ipi kullanın. Aradan çıkanları görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Arayüzü temizleyen tek şey diş ipi çünkü. Bunun gibi.
Çok büyük bir emek ve zaman.
Bir de çok sert fırçalama, çok iyi baktıklarını düşünüyorlar ama o kadar sert fırçalıyorlar ki sadece fırçalamaktan dişin şu yanda boyun bölgelerini aşındırıyorlar. Onlar bir milim, bir buçuk, iki milim, üç milime
hmm.
Hı.
kadar ulaşıyor. Yani bu diş hekimine önce gitse uyaracak. Hani daha geç gitti diyelim, onların diş renginde çok basit dolgularla restorasyonu var. O yapılacak, işlem durdurulacak. Bunun gibi.
Bu diş aralı, özür dilerim hocam.
Ha, söyle söyle.
Bu diş aralarındaki boşluk oluşmasının nedeni nedir?
Daha çok sigara içenlerde ve diş eti problemi olan hastalarda yavaş yavaş o diş eti çekiliyor.
Hı hı. Diş mi çekiliyor?
Aslında o siyah, o siyah üçgen deriz biz ona, black triangle.
Evet. Hı hı.
O, onları diş etinin orada olması lazım. Ama o diş eti çekildiği için orada siyah üçgenler oluşmaya başlar.
Hmm.
Yoksa dişten bir kayıp
Aslında çok mantıklı.
Değil.
değil.
Yani dişini zaten fırçalayan oran olarak çok düşük.
Evet. Bir de iyi fırçalayın.
Bir de onlar da ya, yani çok az bir insan dişine
Daha da düşük.
Tabii.
gerçekten e, bilinçli bir şekilde bakabiliyor.
Yani bir kere, üç kere, beş kere sayısı hiç önemli değil. Gerçekten bir kere fırçalayın. Bir de gece yatmadan önce yapın bunu.
Mutlaka o önemli ama.
Hiç problem olacağını zannetmiyorum.
Aslında ne kadar geniş ve yaygın bir bilinç eksikliği var.
Bir de ben şey kullanıyorum. Ee, tam aletin adını bilmiyorum. Onun inanılmaz faydasını, evet, inanılmaz faydasını gördüm.
Su püskürten Waterpik. Waterpik son derece başarılı bir alet. Biz onun profesyonelini ki kliniklerde kullanıyoruz.
Hı hı.
Diş yüzeyi temizliği yaparken kullanıyoruz. Tazikle su püskürterek hem diş etlerinize masaj yapar, hem dişlerine o fırçayla ulaşamadığınız bütün plağı temizler diş yüzeyindeki.
Evet. O yüzden diş ipi kullanmıyorum mesela.
Ve diş ipi kullanılmasına da gerek kalmaz.
O yeterli, hı, yeterli oluyor benim için.
Kesinlikle. Biz full mouth restorasyon yaptığımız, porselen, lamina yaptığımız hastalarda, implant yaptığımız hastalarda onu mecbur koşuyoruz mesela.
Hı hı.
Mutlaka kullanalım diye.
Bir de e, renk mesela en çok belki de merak ettikleri sevgili izleyenlerin renkleri değil mi? Genelde bizim Türk e, ulusunun baktığınız zaman çok beyaz değildir. Hafif sarımsıdır. Bu biraz genetik bir şey mi? Çok beyaz dişli insanlar yok çünkü.
E tabii bu genetik ve ırka göre değişiyor.
Hı hı.
Nasıl ten rengi nasılsa diş rengi de ona göre bağlı.
Değil mi?
Yani bu ırka bağlı bir şey.
Çok fazla beyaz değil.
Ama genç neslin çok güzel dişleri.
Güzel mi?
Evet.
Peki.
Buradaki mutlak kelimesi mutlak gülümseme enerjisi. Mutlak. Neden böyle bir vurgu var?
<laughs> Açıkçası bu ismi <laughs> ben de danışmanıma sorarak koydum.
Ha.
Benim çünkü öyle bir edebi
Hı.
Ha,
yanım olmadığı için.
Hı.
mutlak gülümseme.
Hani ben yaptıklarımı anlattım. O da projeyi ben mutlak pro gülümseme enerjisi diyorum. İşte ve benim yaptıklarımı onun altında
Hı.
Hı.
gruplandırdı.
Belki hani mutlak şey daha vurgulu
Hı. Yani hiçbir
Somut.
olsun diye.
şekilde sağa sola oynamasın.
Evet, net.
Böyle. <laughs>
Mutlak olarak. Peki şu şeye gelelim tekrar.
Hı hı.
Bu genetik e, diş problemleri neler oluyor daha çok gözlemlediğiniz?
Genetik diş, diş problemleri şöyle, e, konjenital olarak, genetiksel olarak diş eksiklikleri oluyor.
Hmm.
Bunlar genelde hep iki, iki numaralı dişlerdir. Ön dişimizin yanındakidir. Bir tanesi eksiktir. O, oluşmamıştır ya da küçük azı dişlerinde çıkar.
Hmm.
Ee, onun dışında ateşli hastalık ya da genetiksel olarak mine yapısı bozuk oluyor. Doğuştan bozuk. Ona yapacak bir şey yok, mecburuz restore etmeye.
Hmm.
Mine yapısının bozuk olması demek, yapısının güçsüz olması demek ve çok kolay çürümesi, çok kolay hassasiyet olması, rahatsız etmesi demek.
Peki siz bu projeyi e, Emekçim yaparken demin e, hoca çok güzel bir noktaya değindi. Aslında insanın ruhunun gülmesi bana göre estetikten bana göre de daha önemli.
Hı hı.
Bir e, psikologla da ortak çalışmalarınız oluyor mu? Yani sadece hani estetik anlamında değil, içsel anlamda da insanları güldürebilmek, mutlu edebilmek çok önemli. Bu tür bir çalışmada içine koymayı düşünür müsünüz ileride acaba?
Aslında çok iyi fikir. Ee, Zaten bu grup pratikleri çok önemli. Yani o yola doğru gidiyor. Kimse artık tek başına bir işi yapamaz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bütün el birleşecek. O alanlar, şimdi psikoloji diyorsun, kesinlikle gerekli. Yani biz onu ikna ediyoruz çünkü tedaviler sürüyor, geliyor, gidiyor, konuşuyor. En sonunda kendini beğendiğinde gerçekten farklı bir enerjiyle çıkıyor. Böyle yeniden falan gibi. Ama tabii ki onun psikolojik olarak mutlaka altında var bir şeyler ve o şekilde de desteklenmesi süper olur. Bence çok iyi fikir.
O şöyle bir şey oluyor. Yani hocam mesela şimdi oyuncu olarak düşündüm de ya mutsuzsun, mutsuz bir kadınsın ve gülmen isteniyor. Ne sahte yani. Hani şöyle gülüyorsun. Ama gözlerin içi boş yani. Hani ne kadar estetik olsan da.
O zaman iyi oyuncu. <laughs>
O zaman mutlak gözlerinin içini güldürme projesini de sen sorumlu.
O zaman gözlerin içine başka hayal girmesin şarkısıyla <laughs> emekçiğimi uğurluyoruz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, inşallah değişik keyifli bilgiler almışsınızdır. Şimdi şöyle bir Türk sanat musikisi yapacağız birazdan. Az sonra sizlerleyiz. Çok sağ olun.